Ben onu alayım sen. Size layık değil ama efendim.
Estağfurullah, biz kim köpek? Canım.
Siyah siyah. Abi, abi ne yapıyorsun abi? Abi, abi bırak adamı. Ölünce bırakacağım. Abi etme. Abi. Ha? Abi adam ölecek. Sen dalgıçsın ya. Tut bakayım nefesini ha. Hop bir dal Karadeniz'in suyuna. Ya başımıza iş çıkarma oğlum Mustafa.
Mustafa! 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 Bırak adamı.
Fatih. Abi sen bir gel benimle. Ne kadar çirkin bir şey efendim, yakışıyor mu? Abi gel dedim de. Ya ben sadece özür dilemek. Abi tamam sen sakin. Sakin geçti. Sinirlenme. Abi.
Gel kızım gel. Otur, otur sakin, otur şöyle. Aa, o kendi kabahatini örtmek için nereye saldıracağını şaşırdık. Ama biz karılar birlik olunca hakkından geliriz evvelallah.
Hani bir de adamın gırtlağına basay. Sanki dert oymuş gibi.
Ablacığım sen çok haklısın. Zaten şu son yaptığı hareketten sonra iyi bir ders hak etti. Ama merak etme sen, dersini alacak.
Hayır yani size uzattım, işi inada bindirdim gibi geliyor ama öyle değil. Hiç öyle değil.
Kızım biz öyle bir şey mi dedik sana? Ben sana ne dedim ha? Ben sana dedim ki arkandayım senin. Bak nefes de öyle.
Evet ablacığım, arkandayım ben. Mustafa abim böyle olaylar olduğunda saçma sapan hareketler yapıyor. Yani iyice saçmalıyor. Ama merak etme. Osman babam da Tahir de onu hizaya getirir. Hem nasıl hülle meselesini duyunca delirdi ama.
<laughs> İyi oldu, az oldu. İnandı tahta kafa.
Ee, tahta kafa.
Babam. Etme kurban olayım bari sen deme ya. Ula bu devirde ne hüllesi ne küllesi ya.
Olması gereken bu. Sen demedin mi üç defa boş ol boş ol diye?
Ay dilim kopaydı da demez.
Abi hiç girme oraya, gözünü seveyim. Bak bu sefer de duan tutarsa dil bu çeneye benzemez, uğraşamam seninle.
<laughs>
Siz bana şaka olsun diye mi ettiniz bunu? Ulan ne güldük ya? Ders olsun diye bana.
İşte senin hatan bu.
Ne du benim hatam ne du ya?
Ya şaka olur mu ya? Ciddi ciddi hülle gereki.
Hala değil.
Abi ama ben şimdi ne diyeyim?
Ben demiyorum.
Kim diye peki niye diyorsunuz bunu ya? Abim bir şey de. Kurban olayım bir şey de. Gel oldu.
Fatih, ne oldu aslanım?
Ne olsun abi ya? Adamdan altmış bir kere özür diledim.
Oh.
Adam da diyor ki dün akşam inatlaştım, ettiğim çocukçaydı, özür dilemek için geldim diye ya.
Yok ben öyleyim. Ben öyleyim ha buraya böyle yatayım.
Abi gözünü seveyim girme şuraya da. Bak ağzından çıkan tutayı yapma. Fatih, sen kumluğa git aslanım. İşlerin başında dur. Abim bu ara iyi değil, dükkanı aç.
Tamam abi. Çocukları okuldan alayım mı?
Yok o işi ben hallederim aslanım.
Mustafa abi.
E canım.
Sen ne edeceksin?
Ne edeyim ben de Fatih?
İşte içerideki bıçağı alacağım. Geleceğim ama buraya bahçeye. Böyle buradan başlarım artık kör bıçakla. Ha bir, ha iki, ha üç böyle parça parça kendimi keseceğim. Oldu mu?
Ne diyeyim? Hayırlısı vallahi be abi.
E, kısmet ne olsa. Açma belamı mısınız lan benim?
Sen olacak şey değil ya. Sen böyle, sen yani sen sevmezsin oğlum böyle şeyleri. O ne laf ya? Yok hülleymiş, yok hülleymiş. Uzattın. Olmaz. Yapma. Yok, geçti bitti. Tahir, tutlatma sen de. Haydi, geçti bitti tamam. Heh, ne yapacağız? Kahve içelim ha. He, geçti bitti hadi.
Abi. Değil.
Etme.